Sadece sorumluluk olduğunu öğretti. Hatta kendisi giderken sadece 4 metre bezle gitti. Yanına çorabını dahi alamadı. Onun için bizler bu felsefeyle yetiştirmemizden dolayı, babamız bizi böyle yetiştirdiğinden dolayı bizim de ülkemize, devletimize, milletimize karşı sorumluluğumuz vardır. Bu sorumluluğumuzu yerine getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Allah var ettiği müddetçe bundan sonraki yapacağımız yine böyle eserlere imza atmayı planlıyoruz. Sayın Bakanım, şu andaki ülkemizin eğitim durumuna biraz değinmek istiyorum. Şu anda altyapı olarak büyük bir çoğunluğu tamamlanmıştır bu ülkemizde. Ancak bunun sonuçlarına baktığımız zaman, bizim eğitim düzeyimize baktığımız zaman maalesef dünya ortalamalarının üzerine çıkamadık şu ana kadar. Onun için eli öpülesi öğretmenlerimizden şunu istiyorum. Lütfen bu binaları yapılırken, bu altyapılar yapılmışken ülkemizin geleceği olan gençlerimizin bilimle, ilimle, irfanla, geleneklerimize ve göreneklerimize, aile yapılarımıza, kültürümüze, atasına bağlı gençler yetiştirmenizi rica ediyorum. Çünkü eğer biz muasır medeniyet seviyesine ulaşmak istiyorsak, bu asrı bizim asrımız olarak, Türk asrı olarak belirlemek istiyorsak, gençlerin eğitimli, bilgili olmasıyla bunu yapabiliriz ancak. Onun için sizlerden özellikle ricam, değerli öğretmenlerime söylüyorum. Sadece okula gelip gitmek değil, gençlerimizi dünya standartlarında başarılı yapmanız için bizden bir talebiniz varsa baş üstüne diyoruz, yapacağınıza da canı gönülden inanıyoruz. Bu vesileyle Erdemoğlu ailesi adına öncelikle buraya kadar davetimize icabet eden Sayın Başkanımız başta olmak üzere tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum tekrar, saygılar sunuyorum, sağ olun, var olun diyorum.